Yeni bir video ile daha karşı karşıyayız arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben Erkan Hoca. Yani bir yorum var ki çok hoşuma gitti. Şöyle demiş. Benim yks değişecek videomun altına gelen bir yorum. Hocam nasıl bir değişiklik olacak? Sizin kulağınıza gelen nedir? Sistem baştan aşağı mı değişecek? Yani 2017'de yks değişip tyt'nin getirilmesi gibi yeni bir sınav sistemine farklı soru tipleriyle mi geçiş yapılacak? Yoksa birkaç konunun çıkarılıp ekleme yapılıp aynı sınav sistemi mi olacak? Şimdi kulağıma gelen şu: sınavın zorluğu açıkçası artık giren insanlardan dolayı yeterince değil, yeterince zor değil. Bunu düzeltebilmek için de şöyle bir karar aldıklarını duydum. Sınav sisteminde soru sayısının arttırılacağına dair böyle küçük bir kulağıma yorum geldi. Tabi bunun doğruluğu yanlışlığı tartışılır arkadaşlar. Ben sadece kulağıma gelenleri söylüyorum. Ve soru sayısı arttırılacak ama çok büyük miktarda değil. Mesela matematik 40'tan 60'a çıkarılacak falan. Ve şöyle bir değişiklik olacak. Her sınavın farklı farklı saatlerde yapılması gündemde. Hani bunu bu sene mi yaparlar, seneye mi yaparlar bilmiyorum. Ama bununla alakalı bir çalışma olduğunu biliyorum. Ve bununla ilgili detaylı yönelgeyi biz Aralık'ta göreceğiz. Aralık'ta bize net bir şekilde sınav sistemiyle alakalı da müfredat gibi nasıl bir değişiklik olacağını söyleyecekler. Hani sınavdaki soruların sayısının arttırılması gündemde olan bir şey. Bir de bunun haricinde sınavın ayrılması. Mesela matematiği farklı günde ya da farklı saatte, fiziği, kimya, biyolojiyi farklı saatte yapabilecekleri konuşuluyor. Yani bir nevi yks, LYS sistemine bir tık daha dönüş olması gerekiyor. Çünkü tekrar söylüyorum, giren insan sayısı bu sene özellikle baya baya fazla artacak ve yani siz koskoca ayt konularını 40 soruya sıkıştıramıyorsunuz artık arkadaşlar. Yani meb bunu yapamıyor artık. Sorduğu zaman mutlaka hani bu sınavı full seviyede yapan çok fazla insan çıkıyor. Bunun çıkmaması lazım. Yani sınavın gerçekten mesela 2013'teki gibi olması lazım. 2013'te bir sınav yaptılar. Hani full çekenin totalde 125 neti falan vardı yani. Hani gerçekten bu kadar zor olmalı ki eliminasyon artması lazım. Ve artık hani şey moduna da geçmemiz lazım. Yani eksi netle insanlar girebiliyor üniversiteye. Baraj maraj kalmadı. O yüzden de en azından yukarıdaki ilk 100 binlik barajların çok iyi bir şekilde ayrılması lazım. Hani bunu da ayırabilmek için yapacakları en iyi şeylerden birisi bence sınavın bölümlere ayrılacağını ve soru sayısının artacağını düşünüyorum. Burada iki farklı şey var. Soru sayısını bu sene değil seneye de arttırabilirler. Bunu yapabilirler. Ama bu sene temelde bir değişiklik olacağını hani düşünüyorum. Çünkü biz biliyorsunuz tepeden kararlar almayı seven bir milletiz. Hani geçmiş senelerde gördük. TYT bir anda 165 dakika oldu.
Hiçbir neden yokken. Bunun haricinde mesela biz YGS, LYS çok güzel bir sistemdi bence. Bu sisteme göre çok güzel bir sistemdi. Böyle bir sistem mi olur dedik. Bir günde TYT AYT'ye döndük mesela. Hani sınav sistemi değişti, öyle oldu, böyle oldu ve bunlar bir günde oldu. Niye olmasın ki? Yani böyle çıkıp biz sınav sisteminde değişiklik yapıyoruz diyeceklerini ben bu sene düşünüyorum. Ama bu değişikliğin kademeli olacağından eminim arkadaşlar. Yani bir anda hadi bakalım konuları kaldırdım, şunu yaptım demeyecekler. Müfredat değişikliği sonucunda sınav değişikliği zaten 2026'ya kadar net bir şekilde değişecek. Ama 2026'ya kadar değişirken de burada yapılacak şey önce 2024, 2024'te bir tık farklı ayıracaklar. 2025'te soru sayısını arttırıp biraz zorlaştıracaklar. 2026'dan itibaren de yeni müfredattan dolayı konuların sadeleştirilmesi bize çok başka durumlar katacak. Hani umarım burada iyi yönde değişiklikler olur da biz de seviniriz. Yani yoksa gidişat bu müfredat değiştirme istekleri eğer kulağımıza gelen gibi olursa, bunu diğer videoda bahsetmiştim. Hani çok iyi şeyler olacağını düşünmüyorum ya. Hani sadeleştirme deyip olayı çok başka bir yere de çekebilirler. Hani olay çok karmaşık. Çok karmaşası var. Umarım Milli Eğitim Bakanlığı bunu bir an önce düzeltir. Çünkü bu değişiklik gidişatı bu sene özellikle tepe noktasına ulaşacak diye düşünüyorum karmaşıklık konusunda. Öğrenciler kafalar karmaşık. Yani sınav olduk mesela geçen gün gördünüz, siz de sınavlara girmişsinizdir. 12. sınıf ve 11. sınıf öğrenciler. Yani girenler şunu söylüyor bana. Bir, sınavın ne zaman olacağı belli değil genel sınavın. Ortak sınavların ne zaman olacağı belli değil. İki, sınava giriyoruz. Türkçe konusunda bir öyle sınav, bir böyle sınav, bir şöyle sınav yapıyorlar. Türkçe öğretmenlerine bildiğiniz zulüm ettiler diye düşünüyorum açıkçası. Yani tepeden bir şeyler yapılıyor ve öğretmenler bunu çekmek zorunda kalıyor. Umarım ki sınav sisteminde de böyle tepeden yapmazlar. Ama benim beklentim bu sene, önümüzdeki sene bunun çok böyle anlık bunu böyle yaptık, bunu böyle yaptık deyip sistemi değiştirecekleri yönünde. Ama yine de bunu toparlayalım. Yine de arkadaşlar matematik sormaktan vazgeçmeyecekler. Matematiğin AYT'si her türlü olacak. Yani ikinci bölüm matematik her türlü olacak. İkinci bölümde matematiğin yanında geometriyi her türlü soracaklar. Siz iyi bir derece yapmak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka temel sisteminizi çok sağlam tutmalısınız. Sınav sistemi ne kadar değişirse değişsin arkadaşlar. Hiç fark etmez. Sizin yapacağınız temelde mesela matematikte matematik sormaktan vazgeçmeyecekler. Geometri sormaktan vazgeçmeyecekler. Matematik ve geometrinizi iyi tutabilmek için elinizden geleni yapmanız lazım. Ne gibi? Mesela matematikte üstü köklü çarpanlara ayırma, özdeşlik, mutlak değer, İkinci dereceden denklem, kök katsayı ilişkisi, fonksiyon tyt, fonksiyon ayt ve bunun üstüne trigonometri, logaritma, diziler gibi konularınızı sağlam tutacaksınız arkadaşlar. Keza bunları sağlam tutarsanız limit türev integrale çalışmak için de çok geniş zamanınız olacak. Bunun haricinde geometride de bak üçgenler mevzuatını çok iyi çalışmak zorundasınız. Üçgenler. Eğer üçgenleri iyi bilirseniz, dörtgenleri iyi bilirsiniz. Dörtgenleri iyi bilirseniz diğer mevzuatları iyi bilirsiniz. Hani bunlar birbirine bağlı durumlardır. Sistem ne kadar değişirse değişsin yapmanız gereken temel çalışmalardan asla ama asla vazgeçmeyin. Bu konuda da kafanıza takılan yeni bir soru olursa mutlaka yorumlara atabilirsiniz ve ben size bunu cevaplayabilirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım sistem yeni jenerasyonlar için hayırlı bir sistem olur. Umarım iyi olur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.